Saman balyası, yonca balyası, bezelye balyası vardı. Toplam 3000 civarında balyam yandı. Hayvanlarım aç kaldı. Maddi olarak bunları kışın satıp borcumu ödeyecektim de. Hepsi üstümüze kaldı.
Peki şimdi elinizde ne var? Neyiniz var?
Elimizde sıfır kaldı. 20 yıllık birikimim gitti. Bir tek dana kaldı. Çok fazla, bu köyde en fazla zarar alan benim. 3 tane damım yandı. 35 tane koyunum yandı. <clears throat> Samanlarım yandı. Şurada bir tane danam kaldı. O da aç. 2 gündür. Gördüğünüz şekilde hayvan bak aç dolaşıyor orada, bir şeyler bulmaya çalışıyor.
Peki yetkililerden ne istiyorsunuz?
Yetkilerin yanımızda olmasını istiyoruz. Yoksa başka bir şey istediğimiz yok. Yani perişan durumdayız.